Yeni bir videodan herkese merhabalar. Şu anda videonun açılışını donmuş Çıldır Gölü'nün üzerinden yapıyorum. Buraya gelene kadar videoyu başlatamamıştım. Dedim ki tam böyle Çıldır Gölü'nün üzerinde yürürken videoyu başlatayım. Burada da böyle bir sürü kızaklar geçiyor yanımızdan. Güneş gözlüğümü takmam lazım çünkü bakamıyorum, her yer çok beyaz. Bugün 13 Şubat Pazar. Aslında dün 12 Şubat'ta burada Çıldır Gölü Festivali vardı. Böyle cirit gösterileri falan vardı ama biz bazı sebeplerden dolayı gelememiştik. O yüzden bugün geldik arkadaşlarımızla beraber. İşte şu anda da planımız burada kızağa binmek. Gölün üzerinde yürüyoruz şu anda. Hemen de şurada Arpaçay Kütük Ev var. Orada da balık yemeyi planlıyoruz. Hava gerçekten soğuk, böyle yüzümüzü kesen bir rüzgar var. Ama gerçekten manzara harika. Tam olarak şurada da kütük ev var. Görünüyor mu bilmiyorum. Şu anda biz de böyle bayrağa doğru yürüyüşümüzü yapıyoruz. Ara sıra yerden böyle çat çut sesler de geliyor ama gerçekten çok kalın bir tabaka buz var. Üzeri de kar dolu. O yüzden kaygan da değil. Hava çok soğuk olduğu için cihazların şarjı çok hızlı bir şekilde bitiyor. O yüzden bugün böyle tek başına bir Çıldır Gölü videosu çekebilir miyim bilmiyorum ama vlogu da dahil etsem şimdi başlatmak istedim bu güzel yerdeyken videoyu. Bakalım bugün şarjlar bitene kadar neler çekebileceğim. Şimdi kızağa bineceğiz. Uzun yıllardır hayal ettiğim bir şeydi. <laughs> Biraz önce kızağa bindik, böyle küçük tur attık gölün üzerinde. Gerçekten uzun senelerdir yapmak istediğim bir şeydi. Çok keyifliydi. Şimdi de bir de termoslu çay getirmiştik. Böyle gölün üzerinde çayımızı içtik ama çok hızlı bir şekilde soğudu tabii. Gerçekten soğuk çünkü. Şu anda tekrar kütük eve geldik. Arabayı da buraya koymuştuk. Şöyle uzaktan da göstermek istiyorum kütük evi. Çok çok güzel burası da.
Buyurun, hoş geldiniz.
Bu göle özel olan balık sarı balıkmış. Fiyatı 55 TL.
Benim balam kime ne eyler? Körpe balam kime ne eyler? Benim balam ay balam. Ah, körpe balam ay balam. Benim balam ay balam. Ah, körpe balam ay balam. Var mı istekleriniz? Evet, böyle babanın yanına bir uğrayalım.
Kütük evde balıklarımızı yedik, çayımızı içtik. Bayağıdır da orada oturuyoruz. Şimdi de Halil'i bekliyoruz. Arabayı getirecek ve merkeze döneceğiz. Dediğim gibi burada ayrı bir video çekemedim ama bu haftaki vlog başlangıcı Çıldır Gölü'nde olmuş oldu.
Biraz önce Kars'a geldik. Birazcık alışveriş yapacaktık ki Helvacı Ali'yi gördük caddede. Daha önce hiç gitmemiştim Kars'takine. Böyle aldık. Arabada yiyoruz şu anda. <laughs> Ali sade aldı, ben Antep fıstıklı. Gerçekten güzel oluyor. Şimdi de hemen eve geçeceğiz. Saatte 5 civarı herhalde.
Evet.
Ertesi günden tekrar merhabalar. Dün Çıldır Gölü'nden dönmüştük. En son Kars'a sanırım helva almıştık. Onu çekmiştim. Ondan sonra hiçbir şekilde videoyu devam ettiremedim. Aslında çok yorulmadık Çıldır Gölü'nde ama böyle akşam bize bir yorgunluk çöktü. Hiçbir şey yapamadık açıkçası. Erkenden de uyuduk. O yüzden akşam bir şeyler çekmeyi istiyordum. Planlarım vardı. Yine mutfakta yapacak işlerim vardı. Hiçbirini halledemedim açıkçası. Bugün de 14 Şubat pazartesiydi. İşte okula gittim, haftanın başıydı. Şu anda da saat 6.30 oldu. Birazdan evden çıkacağız. Sevgililer günü olduğu için dışarıda bir yemek yiyelim dedik ve Gastrokars'a rezervasyon yaptırmıştım. Gastrokars'a hiç gitmemiştim Kars'a geldiğimden beri. Annemin doğum gününde bir kere gitmiştik ama rezervasyonumuz olmadığı için çok dolu demişlerdi cumartesi günü. O yüzden yiyememiştik. Orada da böyle Kars'a özgü yöresel yemekler de var. Sanırım normal yemekler de var. Burada böyle turlar geldiğinde falan tercih edilen güzel bir restoran. Birazdan evden çıkacağız. Ben de videoyu devam ettireyim dedim. Böyle konuşurken nefes nefese kaldım. Bu arada Çıldır Gölü hakkında da hiç konuşamadık. Biz çok beğendik. Biz böyle festivalin yapıldığı kısma kadar gitmedik. Daha gerisinde bir yere gittik. Arpaçay'a daha yakın olan kısma, yani hemen Arpaçay Kütük Ev'in oralardaydık. Ama zaten orada da göl donmuştu ve kızaklar vardı. Sakin bir saatte gittik. Hani erken sayılır. Öğlen saatlerinde gittik. Sanırım böyle akşam üstüne doğru yemek faslı falan daha kalabalık oluyormuş turlar geldiği için. Ama yine bile biz gittiğimizde de vardı böyle turlarla gelip işte müzik açıp halay çekenler gölün üzerinde falan. Karla kaplı olduğu için böyle çok kaygan değildi. Ben çok korkmadım ama böyle arada çatır çutur sesler de geliyor ama buz kalınlığı çok çok kalın tabii ki. Kızaklar geçiyor zaten üstünden. O yüzden kırılma gibi bir durum söz konusu değil. Zaten böyle orayı kırıp açarak balık tutuyorlar. O kadar derin çünkü böyle makinelerle yapıyorlar bunu. Çıldır Gölü'nde de böyle bir gününüzü ayırmanız gerekmiyor. Yani o kadar uzun sürmüyor orada yapacağınız şeyler. İşte bir kızağa binmek, orada gölün üzerinde yürüyüş yapmak, balık yemek vesaire. Öyle biz 2-3 saatimizi ayırdık. İşte birazcık Arpaçay Kütük Ev'de yedik yemeğimizi, orada oturduk. Öyle vakit geçti. Zaten çok soğuk yani göl etrafı tamamen açık olduğu için ve buz olduğu için. Mesela biz termoslu çay götürmüştük. Böyle yürüyerek elimizde bardaklarla içtik. Anında buz gibi oldu çay. Hani termostayken sıcaktı ama elimizde direkt buza dönüştü.
O şekilde çok güzeldi. Zaten oraya da gitmek istiyordum. İyi oldu. Dediğim gibi ayrı bir video çıkmadı Çıldır Gölü videosu olarak. Çok uzun vakit geçirmedik. Hani Sarıkamış gibi olmadı. O yüzden ben de bu videoyu devam ettireyim. Bu şekilde Çıldır Gölü ile başlasın. İşte kendi günlerimizle devam etsin istedim. Biliyorsunuz ki bir süredir vlog da çekemiyorum. Tatil hesapladığım gibi olmadı. Yani çok video çekeceğimi ummuştum ama tatil o şekilde geçmedi. Geçen hafta da okulların ilk haftası olduğu için toplantılar vesaire, normalde hafta sonu haftalık vloglar falan gelirdi. Aslı Hoca'yla da konuşuyoruz hatta, böyle ikimiz de o motivasyonu bulamadık bir anda tatil bitti, okul başladı derken. Böyle yavaş yavaş toparlanacağız diye düşünüyorum. Umarım tekrar düzene girer ve daha sık video gelmeye devam eder. Biz birazdan evden çıkacağız. Gastrokars'ta size göstermeye çalışırım neler yiyeceğiz, ortam nasıl. O şekilde yine bu akşam bizimle olacaksınız. Orada tekrar görüşürüz. Vlog çekmeyi hem unutmuşum hem özlemişim. <laughs> Bir hafta, aynen bir hafta bile ara verince insan kendini tuhaf hissediyor kameraya karşı konuşurken.
İyi oldu, kaç gündür çekmiyordum.
Zar zor şimdi arabayı park ettik. Neyse ki yakın bir yer bulduk. Araba park konusu gerçekten sıkıntı. Birisi çıkıyordu tam şansımıza. Öyle koyabildik.
Kuzum benim kuzum. Bunlar var ya böyle sevilmeye muhtaç muhtaç. Bunlar sevilmediği için. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Değil mi kızım?
<laughs> Ne oldu?
Şimdi Gastrokars'tan çıktık. Gerçekten çok güzeldi yemeklerde, oturmak da çok keyifliydi. Böyle sakin sakin, nostaljik, otantik bir ortam vardı. Çok güzel müzikler çalıyordu. İçeride çok fazla çekemedim. Önünde ateş yakmışlardı. Onu çekmeye çalıştım şimdi. Gerçekten konuşmakta zorlanıyorum çünkü çok üşüyorum. Çok soğuk. Saat 9'u geçti sanırım. Biliyorsunuz akşam saatlerinde giderek hava soğumaya başlıyor. Bayağı dışarıda yürümek zorlaşıyor. Artık bayağı da uykum geldi. Evde bir şeyler çekebilir miyim bilmiyorum. Çekemezsem yarın devam ederiz. Şimdilik burada kapatayım videoyu çünkü dondum.
Cumartesi gününden tekrar merhabalar. Böyle akşama kadar ev işleriyle ve mutfakla uğraştığım bir gündü. O yüzden hiç kendimi de çekmek istemiyorum şu anda. Bu haftalarda neden böyle oldu bilmiyorum. Böyle bir video çekemedim yani. Hem yoğunluktan hem böyle bir motivasyon kaybı oldu. İnşallah yavaş yavaş düzene girer diye düşünüyorum. Bugün işte dediğim gibi evdeydim ama hep evle uğraştım. Böyle okul falan derken evle çok ilgilenememiştim bir iki haftadır. Şu şekilde tezgahımı tekrar düzenledim. Şöyle kahve makinem şu köşedeydi. Bu tarafa aldım. Hem biraz değişiklik olsun istedim hem de tezgahın üstü çok doluydu. Böyle biraz sadeleştirmek istedim. Şimdi de şuraya bir ışık yapıştırma işlemi yapacağım. Ya mutfağım çok aslında karanlık değil ama böyle tezgahta çekim yaparken karanlık oluyor. Hatta böyle çalışma lambasını getirip falan bir şeyler çekiyordum. Aspiratörün ışığı var ama o benim için yetersiz oluyor. Diğer uçta kalıyor çünkü. O yüzden ben de şöyle şerit bir ışık aldım. Yapışkanı falan da var, adaptörlü. Bakalım şöyle mutfak dolaplarının altına yapıştıracağım. Gün ışığı renginde 5 metrelik. Umarım olur diye düşünüyorum. Gerçekten çekimlerde çünkü ışık önemli oluyor mutfakta da. Sadece bu tepedeki ışık <laughs> yeterli olmuyor. Şimdi dedim hem onu yapıştırayım hem de şöyle cumartesi akşam videoyu biraz devam ettirmeye çalışayım. Artık diğer çektiklerimin yanına da bu akşamı ekleyip böyle bir yarın video atarım diye düşünüyorum. Artık ne çıkarsa. Şimdi şunu yapıştıralım bakalım nasıl olacak. Şöyle arkasında yapışkan yeri var. Onu çıkarınca direkt kendisi yapışacak. Ayrı bir şeye gerek yok yani. Bakalım nasıl olacak. Çok güzel oldu. Bayağı güzel ışıttı yani, tam istediğim gibi. Çok mutlu oldum. Uzun bir aradan sonra Aslı Hoca da premier yapıyor şu anda. Ben de onu izliyorum. Gerçekten özlemiştim onun da videolarını.
Halletmek istiyorum. Biraz bir Ikea'ya falan gitmek istiyorum bakalım. İnşallah öyle şey yaparız. Evde bile doğru düzgün vakit.
Hazır ışığım da güzel olmuşken bu akşam denediğim tarifi de sizlerle paylaşayım dedim biraz. Kulüp sandviç diye bir şey yapacağım. İlk defa deniyorum. Tavuklu bir sandviç. Hatta şu anda multifry'e koydum tavuklarımı. Burada pişiyor. Normalde tarifte tavada pişirilmişti ama ben bunu da çok seviyorum. Hem güzel kızarıyor hem de temiz oluyor.
Onlar pişmeye devam ediyor. O yüzden onun biraz gürültüsü olabilir. Ve bu tarifi kuzenimin sayfasından aldım aslında. Kendisi gastronomi öğrencisi, Akdeniz Üniversitesi'nde 3. sınıf. Böyle bir sayfa açtı. Gastronomisin diye adı. Böyle güzel paylaşımlar yapıyor şu anda. Zaten yeni açtı sayılır sayfayı da. Böyle bir sandviç yapmış. Ben de görünce canım çekti. Denemek istedim. Böyle içerisinde işte hindi füme var. Değişik bir sos yapmış. Labneli, mayonezli. Siz de girip sayfasına bakabilirsiniz. Buraya da yazarım zaten gastronomisin diye. Güzel paylaşımları var şu anda. Güzel gidiyor. Şimdi tavuklarım pişerken sosunu hazırlayacağım. Bir kasede labne, mayonez, yoğurt ve ince kıyılmış dereotu, maydanoz karıştırılacakmış. Öncelikle onu hazırlayayım. Daha sonra da böyle tavada tereyağıyla bu tost ekmeklerini kızartmış. Ben de o şekilde yapacağım. Bir de marullarımı ve domatesimi yıkayayım. Zaten tavuklarım da pişmek üzere. Hemen onları halletmem lazım. Dereotu ve maydanozları bu şekilde saklıyorum. <laughs> Bunu babamdan öğrenmiştim. Çünkü gerçekten aldığımda hani her gün kullanmadığım için ya boşa gidiyor, israf oluyor. O yüzden ben de aldıktan sonra hemen temizleyip kurutup böyle küçük küçük kıyıyorum. Ondan sonra buzluğa atıyorum. Gerçekten çok pratik oluyor kullanacağım zaman. Zaten böyle hemen bir kaşık alınabiliyor içerisinden. Böyle de göstermek istedim bunu.
Sandviçlerimizi yedik. Gerçekten çok güzeldi. Özellikle arasına sürülen sos çok lezzetliydi. Çok beğendim. Şimdi çaylarımızı aldık. Halil KPSS çalışırken ben de birazcık onunla duracağım. Böyle soru cevap falan yapıyoruz etkileşim olsun diye, daha akılda kalıcı oluyor. Ya da o bana bir şeyler anlatıyor konulardan. Ve şunu göstermek istedim. Daha sonra videoyu kapatmayı düşünüyorum. Böyle bir kitap aldık. Ramazan Hoca'nın yeni çıkardığı bir kitapmış. Haritalarla Tarih 2022 diye. Ben sınava hazırlanırken böyle bir kitap yoktu. Onun soru bankalarını falan alıyordum ben de. Halil de bunu videolarda görünce almak istedi. Bu sabah geldi kargodan ve gerçekten içi o kadar güzel ki bayağı boyutu da büyük bu şekilde. Böyle rengarenk görsel bir şekilde anlatmış tarihi ve yani gayet detaylı her şey yazıyor. Sabahtan beri biz bayağı büyük bir kısmını okumuştuk. Çok çok beğendik. Böyle videoda da göstermek istedim. KPSS çalışanlar olduğunu bildiğim için. Çok güzel olmuş yani, böyle tekrar için olsun, konuları çalıştıktan sonra böyle bir kez bunu okuyunca çok akılda kalıcı oluyor. Görselde olunca süper bir kitap olmuş. Bunu göstermek istedim. Başka kitaplar da aldık böyle vatandaşlık, işte Esra Özkan Karaoğlu benim hocamdan Hoca Kafası diye bir kanala geçmişti. Onun soru bankası ve video ders notlarını da aldık. Daha işte coğrafyadan falan da haritalarla coğrafya falan da aldık ama onlar daha gelmedi kargoda. Ben de böyle derse başlamadan önce size göstereyim dedim. Halil de tarih konularında bayağı bir ilerledi. İnkılap tarihine kadar geldi. Böyle en başta başlarken biraz isteksizdi tarihe. Ama ondan sonra çalıştıkça çok ilgisini çekti. Şu anda bayağı bir tarih okumaları yapıyor. İşte daha vatandaşlığa falan hiç başlamadı. Bana böyle işte eşinin ders çalışma sürecini, KPSS sürecini paylaşır mısın diyorsunuz. O yüzden şimdi o da böyle yeni bir düzen kurmuşken kendine ben de ara ara çekeyim dedim. Böyle yeni kitaplar falan alınca da o şekilde göstermek istedim. Biz şimdi birazcık ders çalışalım beraber. Videoyu da burada kapatayım. Bugün de böyle çok fazla bir şey çekemedim ama artık yarın böyle kanala bir canlılık gelsin diye ne çektiysem ufak tefek koyacağım. Ondan sonra umarım daha güzel videolar gelir ve bir düzene girer tekrar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.